Merhaba arkadaşlar, kaldırım kenarına iki araç arası park yapalım. Gördüğünüz gibi arkada şöyle bir şey var ve önünde araç var. Tam bir araçlık yer. Ee, şu yanımdaki araçla arkaları eşitledim. Aşağı yukarı aynaları eşitlemem yeterli oluyor. Ee, sağ park edeceğim için direksiyonu tam sağa çeviriyorum ve e, şöyle minicik, yani yarım tur kadar da açıyorum. Çok böyle keskin girmemek için ve geri viteste devam ediyorum. Ön kapı kolum gördüğünüz gibi şurada kaldırımın üzerine çıktı değil mi? Kaldırımın üstüne çıktığında duruyorum. Hatta biraz daha çıkartayım. Evet, yeterli benim için. Artık komple önümü yanaştıracağım için sola çeviriyorum ve gelmeye devam ediyorum. E, aynam da bu sırada bu aracın arkasını komple geçti. Geçtiği için önü de çarpmaz gelirken şöyle bakıyorum. Buraya da kontrol ediyorum. Evet, düzlendim arkadaşlar. Direksiyonumu tekrar bir buçuk tur çevirip ileri alıyorum ve yanaşıyorum.